Herkese merhaba. Bugün e, Trabzon hurmasında yongalı göz aşısı yapıyoruz. Daha önceden almış olduğumuz gözlerimizi kullanacağız. Bunlar haçiye cinsi. Anaçlarımız kara hurma olarak geçiyor. Yongalı göz aşısı yapıyoruz. İlk olarak anacımızda yerimizi açıyoruz. E, kırk beş derecelik bir açıyla kesiyoruz ilk olarak. Cebimizi açıyoruz yani. Ve üzerinden kabuğunu kaldırıyoruz yongalı olarak. Şu şekilde çıkardık. Aynı şekil e, kalemimizden de gözümüzü alıyoruz. Ve kırk beş derecelik açıyla çekip şu şekilde gözümüzü çıkartıyoruz. Ve daha sonra gözümüzü yerleştiriyoruz. Ve aşı bandımızla üstten başlayarak bağlıyoruz. Hava almayacak şekilde. Bu kadar. Diğerini de yapalım. Aynı şekil gözümüzü alıyoruz. Gayet güzel bir şekilde oturdu. Ve bağlıyoruz. Yakından da göstereyim. Şu şekil. Herkese kolay gelsin.